Neler oynuyorsun? Sen var ya adamsın. Ya sesin çok bozuk geliyor, anlamıyorum. Biz anlaşamadık ya. Durum kötüymüş ya. Elden ne gelir? Benim de yapım böyle. Ne yapayım yani? Bekliyorum telefonunu.
Bekliyorum telefonunu. Artık başka bir zamana. Arkadaşın doğum günü vardı, onu kutladık, pasta kestik, sonra öyle dağıldık. Arasın beni. Ama seni sevdim, iyi bir insansın. Yapım böyle, ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Teşekkür ederim canım. Şu anda tek isteğim o. Şimdiden bitti yani ilişkimiz. Orasını Allah bilir. Ne yani, sen bana konuşamıyorum diyorsun. Kötü olmuş gerçekten. Konuşacak çok şey var ya. İyi tamam, öyle olsun bakalım. Fazla uykuyu seven bir insan değilim. Fazla uykuyu seven bir insan değilim. Elden ne gelir? Durumu kötüymüş ya. Daha başlamamıştır bile ya. Çok teşekkür ederim canım. Çekiyoruz birbirimize. Bir ömür saklayacağım. Yo, duymadım. Şu an çok iyi geliyor sesin. Sonunda ya, düzeldi. Sesin hala bozuk. Sen daha önce trip yememişsin. Sana bir trip atacağım. Saçma geliyor. O kadar kıskanç yani. Ne yazmış sana? Kulaklıkla mı konuşuyorsun? Heh. Heh. Hayırlısı olsun. Biz anlaşamadık. Bir dakika, geliyorum hemen. Bir dakika, geliyorum hemen. Ben de yaptım. Beceremiyorum biliyor musun? Ben de yaptım. Anlamıyorum ya, sesin bozuk geliyor. Anlamadım, bir daha söyle. Yalnız. Yalnız şöyle bir şey var. Sen var ya adamsın. Sen söyle. Kıyamam ya. Kimmiş o? İyi bari. Her şey karşılıklı. Helal.
Düşünebiliyor musun? Bilmem, olabilir aslında. Benden mi? Ayıp olur ya. Ya yemin ederim. Teşekkür ederim. Ya yemin ederim. Ya yemin ederim. Sağ ol, çok teşekkür ederim. Rica ederim. O yüzden.